Mükemmel, mükemmel. İki saat sonra. Bana para ver, bana para ver. Barcelona, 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 ne oldu? Barcelona. Barcelona, Barcelona, Barcelona. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen, ben. Kızım sen mi, ben mi? Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok besin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor. Ulan Burak yalanın mı baksın? Yalancı. Sıfır lan. Kapına köleyim desem. Kanka üç ne? Üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amın. Şundan herkes emin olsun. Alnımız ak, başımız silk. Lan sizin yüzünüzden yanlış söyledim. Sana geç. Hep arkandan <gülüyor> <gülüyor> ha? Bana çay koy çay. Nokta nokta olmak da demiş. Amcık yap. Neyse uçtu gitti. Amcık diye tahmin mi olur? Olmaz böyle şey. Yok sarı Tam mutlu oldum derken. Gelsiz çıktım mı namı? Birader evde son sözü erkek adam söyler. Evde. Tamam bir tanem. Tamam karıcığım. Olur hayatım. Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde. Kişine kişine sürüyor. Hangi mantığını sıçıyorum bir sana ne? Kaptan pilotumuz Aykut Terimansı. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Sen var gözünü sıktın. Erkekler. <gülüyor> Kadınlar. <gülüyor> o kız buraya gelecek lan. Oo. kedim. <laughs> aman öpeyim yavaş kalk. Aa aman katalo. <laughs> Amana alev al sen yavaş. Bu amına kodumun keçileri... Cinayeti işleyen AD ve SB, görgü tanığı CL ve MT'y, bu nasıl haber kimse belli değil AMK. Hocam not alıyorum tekrar söyler misiniz? Ananı alıver, kerim öyle dersin. Hadi bir dinle. Sen bir mi dur? Güzelim! Attım! Ya! Ol! Eve! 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 Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz! Tamam başı kıbleye mi gelecek? Bismillahirrahmanirrahim! Kalemim var mı oğlum? Aç mısın? Yavruların pek kirli! Tüpün mü bitti? Al oğlum al! Al vallahi! Kız varken... Bu filme bayılıyorum! Kız yokken... Ve en önemlisi... Göz koryaları ananı sikeyim. Ulan! Kulağıma ne yapıyorsun? Amına budum. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarra hesabı ne yaptın lan? <laughs> Kızlar sizinle neden öpüşmüyor? Dişlerim üzüldü. Sözün Colgate. Hepiniz <laughs> için. <çikayım. gülüyor> Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Evet arkadaşlar buralı bugün, bugün çekiyoruz. Bugün tekrardan. Bursunu bursunu bursunu. Neyse tekrardan. Aykut 15. Ahmet 95. Ya 5 puan nereden kırdınız? Niye yüz değil ya? Çünkü seni sikerim amına Amana kodum. Good morning class. Good morning teacher. How are you today? Fine thanks and you? Fine. Yasin tahtayı siliver oğlum be. Bana para ver. Bana para ver. Veremem. Verirsem şerefsizim. Veremem. Yeni yıla siz de girecek misiniz? Elimize geldiğinde girmeye çalışacağız. Amana koyayım? deniz mi bu? Boy ver derin değilse biz de girelim. Kim geliyor tahtaya? Aykut. Anı aman Beni bir iki cümleyle anlatır mısın? Tek kelimeyle anlatsam. Tabii. O benim hayatım. Matematik hocanı siçin. Ali Bey nasıl birisiniz? Şeffaf bir adam neyse. Şeffaf derken? Bağazandaki bok bile görünür. ne oldu? <laughs> Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular. <laughs> Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına kurban hadi yaşa hadi göt. Bir devrimci vardı. Şşt. ကိုရားရားချေရပရု